Selamun aleyküm bile. Ne bakayım? Bir problem mı var? Oo. Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Yanımda kimse yok. Evet, bugün tekim. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacak? Video başında da görmüşsünüzdür. Bir dakika lan, bir dakika. Çok hızlı girdim. Niye böyle oldu? Bir saniye. Size zahmet videoya girmeden önce hemen şöyle bir like yorum, bir de yorum, bir like bir de yorum atarsanız. Oğlum cümle kuramayayım lan, bir problem yaşanıyor şu an. Bir like yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi bugün size arkadaşlar Minecraft'ta görmediğiniz bir şey göstereceğim. Bir tane arkadaş ismi Toymi, Tojimi, değişik bir ismi var, yabancı. Şey yapmış, bir tane mod yapmış kendi. Şöyle bütün canavarları karıştırmış. Zaten siz onu ya başlıkta ya da böyle thumbnail'de falan görmüşsünüzdür. Bunu böyle çıkarıyorsunuz, bu ölümsüz. Yani çok inanılmaz garip bir şey. Yani böyle bütün canavarlarla vs atıyor falan, gergin bir yaratık. Gergin bir arkadaşımız. Şimdi ben bunu koyacağım, bununla savaşacağım. Fakat ondan önce şöyle bir şey yapmak isteyeyim. Öncelikle bir elmas set yapmak isteyeyim arkadaşlar. Şimdi sıkıntı yaşamayalım. Yani bir alalım. Hani kaç vurayım, kaç şey yapayım. Bu tek atar muhtemelen. Ben planladım biraz. Videoyu izlemedim bu arada arkadaşlar. Videoda benim gördüğüm bunu koyuydu ortaya. Etrafına da spawner'dan böyle creeper, creeper rastgele bir şeyler koyuydu. Bununla savaşıyorlardı. Ben dedim kendim de savaşayım ama biz dedim adamlığımız nerede? Öyle bir tribe girdim. Dur bakayım, elmasımızı da aldık. Dur, bifteği de alalım. Evet, şimdi bifteği de aldık. Bir de bak size öğreteyim, video öncesi neler yapayım. Bak çok ani girdim videoya ama. Bak bir de köye gidelim. Bakın şimdi köye de şöyle gideyim her zaman. Ben böyle locate village yazayım. Tıklayayım, gittik işte. Bu kadar. Bu arada video geriden gelmiyor. Ses kayması falan yok. Ben biraz geç konuşayım. Ne haber lan köylü? Şimdi burada golem var. Tamam, güzel. İyi, en azından şey yok. Canavar, menavar bir şeyler yok. İyi, güzel güzel. Tamam, şimdiki bifteğimizi de aldık. Ulan şuraya şimdi ben bir spawn point çekeyim. Çünkü sıkıntı yaşayacak. Ben adım kadar eminim. Şimdi oğlum bir de şey diyeyim ya arkadaşlar. Koltuk gacır gucur ses yapıyor. Bak bir dakika. Ses yapmıyor şu anda, böyle ağır ağır yapınca. Bak gördünüz mü bak. Bak. Ses yapıyor. Kusura bakma bundan <laughs> dolayı. Koltukta garip garip sesler geliyor. Şimdi bunu ilk başta ben kapıştıracağım milletle, bir dakika. Şöyle spawn point çektik. Bir de game rule keep inventory true. Tamam, tertemiz. Şimdi bu arada böyle daha farklı işte aynı modun ne bileyim at kafasıyla falan çekmemi isterseniz yorum olarak belirtin. Bir de like atın. Böyle bir 4000 5000 like gelirse de çok böyle helalinden mutlu edersiniz beni. Bunu bir ilk önce direkt zınk diye koyayım mı? Haydi bismillah. Oğlum dur az. Bunu koymayayım lan, bir dakika. Etrafına ilk orduyu mu toplayıp koysam, ilk bunu mu koysam? Bir dakika. Şu an böyle yorumlarınızı hesap etmeye çalışayım. Koy diyenler bir, koyma diyenler iki. Dur bakayım. Evet, koymam gerektiğini fark ettim. <laughs> Şimdi ilk spawnerları koyacağım arkadaşlar. Bir dakika. Çağır yazayım, çağır. Heh. Şimdi bir dakika. Alaz bilmem ne. İşte arıyı çağırmayayım. Bunlara gerek yok. Şunu çağırabiliriz. Ondan sonra başka Creeper. Yunus'u Munus'u geç. Bu arada 1.15.2 arkadaşlar mod. Yorum açıklama kısmında veremeyeceğim. Çünkü hani sahibi kızabilir, şey yapabilir. Yani çok basit aslında. Çok bulmak isterseniz bulabilirsiniz yani. Adam çünkü Discord'dan falan vermiş linkini. Ayıp olmasın. Örümceğe koy. Başka bir şey var mı? Serseri. Hadi bakayım, bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu Şimdi bunları bir koyalım. Evet, bunları bir koyduk şimdik. Koy abi. Bunların hepsi çok gergin. Şimdi bir de iskelet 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 son olarak böyle is yazsak çıktı. Aynen öyle. İskelet at. Oo, her şey var lan. Bir dakika. Wither iskeleti. Getir abi. Ondan sonra bundan da getireceğim. Bir dakika. Bunu nereye koyalım? Serserinin yerine koyalım. Serseri bir işe yaramıyor zaten. Bunları böyle spamlayacağım ben. Bakalım ne olacak. Haydi bismillah koyayım arkadaşlar. 3, 2, yine Acun'a döndük.
Açıyorum. Açıyorum.
Açtım. Allahu Ekber. Bak girişe bak. Girişe bak. Niye bu kadar gerginsin? He? Niye bu kadar gerginsin? Niye bu kadar gerginsin? Bir problem mı var he? Oğlum bu ölmüyor lan. Oo, bu ölmüyor. Arkadaşlar bak göstereyim. Burada da inek, creeper, wither iskeleti, golem vücutlu, tavuk bacaklı, bu da koyun bacaklı, kırpılmış koyun herhalde. Çok garip bir şey. Bu da Ender Dragon arkası falan. Oğlum çok garip lan. Şimdi ben bir şey deneyeceğim. Keşke bunları koymasaydık lan. Bir dakika dur. Dur dur dur. Bir dakika. Bunları yanlış yaptık. Şöyle bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bir yer yanıyor sanki. Tamam gitti. Şimdi ben bunları atacağım. Ben bunları 1v1 atacağım. Bunlarla demek kapışmıyormuş. Onu fark ettim. Yani demek ki sadece bu saldırıymış. O şimşek mimşek şakıymış. Ben onu saldırıyı kapışıyorlar falan sandım. Bunu koydum abi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir de kendimi koyacağım şuraya. Hadi bismillah. Game mode survival. Haydi bismillah. Savaş başlasın. Selamun aleyküm bile. Ne bakayım? Bir problem mı var? Oo, oo, bir dakika ne oluyor lan? Bir dakika bir dakika bunu böyle yenemeyik ki biz. Abi adamın yanına gidince bu bir dakika Wither şeye bulaşıyor herhalde. Arkadaşlar bir saniye, şimdi benim aklıma bir şey geldi. Lan kovalama lan. Çok korkutucu duruyor. <laughs> Buraları kıramaydır herhalde ya. Bir dakika hemen game mode kreatif yapıp şey yapmak isteyeyim arkadaşlar. Bunu normal şey yapamayıp enchantment'lı yapıl lazım. Bize bundan lazım abi, sınırsız. Yapıştır sınırsızı. Bunu da böyle yap. Bunu da böyle yap. Hop survival. Haydi bismillah. Çıkayım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Kendinize dikkat edin. Neredesin oğlum? Gel buraya gel. Gel. Bir problem mi var? Ne bakayım? Suratıma bakma lan bir daha. Bir daha suratıma bakma. Suratıma bakma diyeyim sana. Oo, şimşek falan <laughs> çok iyi. Yavaş oğlum yavaş. Arkadaşlar her vurduğumda bu arada Creeper böyle patlıyor bakın. Ben dibinden vurunca böyle Creeper da patlıyor. Oğlum çok problemli bir yaratıksın sen. Dur dur dur. Işınlandı. Enderman özelliği de var. Lan Enderman özelliği ne alaka? <laughs> Enderman özelliği ne alaka? Lan kendi spamlıymış arkadaşlar. Blazer'ı falan. Oo bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Tamam onu kapıştım. Bir dakika dur. Onu yamulttum bir dakika. Oğlum spamlama şunu, spamlama artık. Ben bunu yenebilir miyim? Arkadaşlar evet. Deneyik şu an. Bunu bu arada böyle mod paketleri yüzün arasına falan sıkıştırabilirsiniz. Böyle fantastik şeyler yaşamak istiyorsanız. Bu çünkü oyunun kendisinde de olabilir herhalde diye bileyim. İnşallah yanlış bilmiyorumdur. Bir dakika dur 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 dur. Tamam. Tamam devam. Oğlum senden korkan senin gibi olsun. Kaç yapılı yediğimi de sayacağım bu arada. Oğlum dur. Şimşek çakınca stres basıyor beni. Acaba tek benden böyle bu. Dur. Dur oğlum Blaze dur. Dur. Yalnız hiç yanmadım ya. Onu fark ettiniz mi? Gel oğlum yavaş yavaş yavaş. Sinirlendirme beni. Sinirlendirmeyin.
Beni rahat bırak. Onun canı dolmuyor değil mi? İyi lan iyi, tamam. Arkadaşlar elmas set artı yani muhtemelen 4 yapılla bu işi bitirebilecek ya. Oğlum dur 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 dur. Cinsik yapma şu cinsi <laughs> yapma. Hayır. Tamam dur dur dur. Oğlum çok hızlı geçiyor ya. Yapılımızın etkisi. Buraya gel oğlum, buraya gel. Beni sinirlendirme. Alacak alacak. Harbi vallahi alayım. Bakayım dur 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 dur. 4 tane gitti şu ana kadar yapılımız. Patır kütür vurayım. 1.15 ya, ondan dolayı böyle arda arda vuramayayım arkadaşlar. Böyle hani biraz da yavaş vurmak zorundayım. Oo! Sonunda be. Oğlum biz siz mi kaldınız? Arkadaşlar 4 tane Gapple'la bunu yamultabilirsiniz ya. Tamam güçlü ama çok ekstrem güçlü değil. Yani 4 tane enchantlı Gapple'la bunu yamultabilirsiniz. Evet bu da böyle değişik garip fantastik bir videoydu. Ama bunun içinden bu Blazer'ın çıktığını ben bilmiyordum ha. Baya şaşırtıcı. Lan oğlum dur, yakma bizi. Şimdi dur bakayım dur bakayım dur bakayım. Bir de şöyle bir şey yapsam dur. Aklıma bir şeyler böyle kurcalayayım acaba ne yapsam. Köylü spamlayıp bakayım köylülere vurayım he. Bak demir golemle köylü spamlayayım bakayım. Nasıl olacak dur bakayım. Bazı şeyleri denemek isteyeyim hazır aklıma gelirken. Çünkü her zaman gelmiyor. Oğlum golem böyle yapamaydık ya. Oğlum son saniye aklıma demir golemi spamlayamadığımız geldi. Bir anda çok üzüldüm ya. Bir mod tanıttıydım ya. Aklım onda kaldı. Dedim herhalde yapabilirdik. Neyse anla ki, anla ki. Yani ben yapmayı bilmeyeyim en azından. Şimdi bir dakika. Varsa da bilmeyeyim yani. Yeni geldiyse 1.15'te falan. Şimdi beklen bakayım. Nerede oğlum bizim mod? Getir. Getir şimdi. Getir. Çok sinirlendim. Arıları da getirelim lan dur. Arı da gelsin. Arılar neredesiniz oğlum? Arı spawner aynen de burada. Şimdi bakalım nasıl bir savaş dönecek. Bu bunlara vuracak. Oo selamun aleyküm dedi bir anda. Bak herkese tek atıyor ha. Vur oğlum vur. Vur ona da vur oğlum. Hepsini şamarı koy. Oğlum bu bayağı vuruyor da. Daha vurmuyor. Niye böyle oldu? Bak Enderman gözü varmış bu arada arkadaşlar. Ben Enderman özelliği yok sanıyordum. Enderman gözü varmış. Aa vurunca otomatik blaze çıkıyor bak. Olaya bak. Oğlum niye vurmuyorlar köylere ya? Ne de bu da böyle değişik garip bir modmuş işte. Bak şöyle şamarı koysak. Aa bak vurmaya başladı. Bunu sinirlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Oo bana ok attı lan. Bana ok attı. Oha game moddayken bana ok attı. Gördünüz mü onu? Dur bakayım. Hadi oğlum hadi. Bir sinirlen biraz ya. Dur bakayım. Bir şeyler deneyeyim arkadaşlar. Belki vurunca sinirlenip sağa sola saldırır diye de saldırmayayım muhtemelen. Allah Allah bak kapışmıyorlar. Ok atıyor bu arada gördüğünüz gibi böyle ok sallıyor sağa sola. Evet bu da böyle bir şeymiş ya. Denemiş olduk. Cadılarla falan da kapışmıyor. Bu sadece bizi görünce bakın. Hemen deneyelim. Bizi görünce zaten hepsi geliyor ama. Selamun aleyküm. Bir de bu benim mi oluyor lan acaba bunu çıkarınca? Kanka benim mi oldun sen? Bendensin benden. Ya oğlum sahibi ihanet etme işte. Bak bunun gibi olman. <laughs> Yüzsüz herif ya. Oğlum seni ben çağırdım lan. Ben olmasam bir iştin. Kapışayınız mı? Kapışmıyorlar da. Dur bir dakika. Bunların ikisi kapışıyor mu diye merak ettim şu an.
Şöyle şuraya kapıştırsam. Kapışın lan. Kapışmıyorlar. Oo, bunlar bayağı topluluk oluşturdu ha. Tiplere bak. <laughs> Allah yarabbim ya. <laughs> Tiplere baksana. Neyse evet arkadaşlar, bu da böyle bir moddu. Yani tanıtmak istedim açıkçası. Merakımdan dolayı, başka bir amacım yok. O şekilde başka modlar falan istiyorsanız da yorum olarak belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Ayrıca de like'larınızı, desteklerinizi, abone olmanızı vesaire şey yaparsanız, desteklerseniz sevinirim yani. Çok da uzatmayayım. O şekilde yani. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bir de şu üstümü falan bir çıkarayım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city.